Arkadaşlar bugün e, Finx açtım gördüğünüz gibi ve bugün bol bol Finx oynayacağız arkadaşlar. İlk öncelikle gördüğünüz gibi ben Finx'i beş seviye yaptım. Seviye beş yaptım. Ve altı kazanma serim var. Ve hemen oynayalım. Eğer zor gelen karakterlerden arkadaşlar yine e, bir önceki videodan gibi kaçacağım. Mesela burada kim sıkıntılı? Stu. Ondan sonra Mace sıkıntı. Başka kimse sıkıntı yok arkadaşlar. Bak mesela Rico'da sıkıntı. Rico'yu ben alırım. Gel lan Rico. Arkadaşlar yalnız size şunu söyleyeyim. Yani Finx oynamak. Oğlum dur tamam. Poco niye böylesin arkadaşlar? Poco çok. Arkadaşlar nasıl öldürüyor? Kazanma seri hala var. Ama arkadaşlar bu o buradan oraya kadar nasıl vuruyor? Neyse. En azından kazanma serimiz gitmedi. Arkadaşlar oynamaya devam. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu arada e, siz eğer Brawl Stars oynuyorsanız herkese ücretsiz bir veriliyor. Yani oynayın. Alın. Lan bar lan oğlum. Bunların adı neydi arkadaşlar? Ben unuttum. Aa, abi bu buradan oraya kadar nasıl vurabiliyor? Nasıl? Kazanma serisi gitti. Neyse. Devam arkadaşlar. Arkadaşlar eh, ne dedim arkadaşlar, e, dediğim gibi herkese ücretsiz Bibi veriliyor. Bibiniz yoksa oynayın bol bolca. Bibi alın arkadaşlar. Ben zaten önceden Bibi vardı. O yüzden oynamama gerek yok. Yalnız şunu, şunu da bilmiyorum arkadaşlar. En sonunda yani bende Bibi var şimdi diyelim arkadaşlar. Evet Bibi var zaten. Acaba oynarsam bitirirsem ne verecek arkadaşlar? Onu çok merak ediyorum. Bibi verecek yoksa Bibi'nin kostümünü verecek? Onu merak ediyorum. Bence Bibi verir. Zaten Bibi açık olduğu için gelme animasyonu olmaz. Ben öyle düşünüyorum. Bak Rosa gelme. Öleceğim. Vallahi öleceğim. Arada kaldım.
Arkadaşlar ben vurdum. Yemin ederim ilkin ben vurdum. Evet, ilkin ben vurmuşum. Çünkü benim mermim daha da hızlı gitti. Evet, on kupa aldık arkadaşlar. Bu arada e, ilk önce rütbemiz, kadememiz beş olduğu için kolay e, düşmanlar geliyor. Yani çoğu kişi, oyunun yarısı bot geliyor. O yüzden e, botları bir an önce geçmemiz lazım. Hızlı oynamamız lazım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. elli abonede e, canlı yayın gelir. Açarım. Şimdi hemen buradaki kutuları hemen alalım. Arada Shelly geliyor. Hadi Shelly geliyor. Aç. Lan oğlum iki saatte gittin lan. Aç aç. Shelly sıkıntı abi. Ben Shelly'yi biliyorum. Hayır hayır gel dur gel dur. Oha abi, bu karakter süper yapılmış. Supercell böyle bir karakter getirdin oyuna ama oyunun içinden geçtin. Karaktere baksana. Herkes bununla oynuyor. Herkes ikili vurabiliyor bir de. Oh beleş yük arkadaşlar, beleş yük. Alalım hepsini. Ben yükleri seviyorum arkadaşlar. O benim olacak. Son anda arkadaşlar ölüyordum. Ölecektim az kaldı. Aa. Hadi at. Salak gitti ultini attı. Ben senin yerine olsam mor atmazdım dostum. Ben şimdi bunu nasıl alacağım? Yakına gitmem lazım. Bot mu? Bot. Oha, iki vuruşta aldım arkadaşlar. Finx çok güzel bir karakter. Eğer sizde yoksa mutlaka seçin ve alın. Güzel bir karakter. Ben çok sevdim. Bir de bunu son yaparsanız gerçekten aşırı çok güçleniyor. Şu anda nedense bende kostüm yok ama ben bunu sevdim arkadaşlar. Evet, hemen bir elimizi de oynayalım. Ne gelmiş? Tamam. Arkadaşlar bu arada e, siz de yorum yazabilirsiniz. Yorumlarda konuşabiliriz. Oha, üç tane bir, bir gelmiş. Acaba dediğim yerden mi almışlar derken yavaş yavaş arkadaşlar gerçek oyuncular geliyor. Bak Rico mermimi Evet. Normal arkadaşlar, çünkü ben bu Mico'yu hiç sevmiyorum. Oyundan bir an önce kaldırılmasını istiyorum. Bak yanlışlıkla girdim arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, ölmüş müyüz? Hayır, ölmemişiz. Lan kutuları almışlar. Allah kahretmesin ya, kutular gitti. Geliyorum lan, kutuları bırak. Poco musun? Allah Chester. Lan oğlum. O kaktüsü kim koydu oraya? Kim? Geçin, geçemedim arkadaşlar. Geçseydim alırdım. Geçemedim arkadaşlar. Yani öyle bir şey ki arkadaşlar, geçilmiyor. Bu arada arkadaşlar e, Brawl Stars'tan sonra hangi video gelsin, hangi oyun gelsin? Minecraft Modlu Survival gelsin mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Eğer Minecraft Modlu Survival istiyorsanız yorumlara istiyoruz yazın. Abi yeter ama. Bu Finx'i yükselteceğim arkadaşlar. üç vuruşta vurmak istemiyorum. Artık üç vuruşta vurmazsın diye tahmin ediyorum. dört vuruşta işte, pardon. Evet, başladık. Griff var. Barley çok kolay arkadaşlar. iki vuruşta alabilirim onu. beş yükle. Belki de dört yükle. İnternet sıkıntısını hiç sevmiyorum. Yemin ederim Brawl Stars en kötü şey. Bak. Git. Lütfen git. Öleceğim. Zaten öleceğim. Oğlum. Ben bu El Primo'yu görmedim ki. Neyse arkadaşlar, oynamaya devam. İki dakikamız kaldı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki her bir oylamada her bir karakterle on dakika oynuyoruz. iki dakika kaldı. iki dakikada belki bir maç ve iki maç alabiliriz. Oğlum. Bak hala dört vuruşta alıyor. Ben bunu nasıl üç vuruşta alabilirim?
I got boxed in.
Bak. Gel bir sen buraya gel. Abi git ya. Git ya. Menzili uzun diye artistlik taslıyor. Gel buraya, sen buraya gel. Gel buraya. Gelsene.
Heh, oradan şimdi nasıl kurtulacağım? Ha? Dedim sana ama değil mi? Karışma git diye bak. İnanmadı işte. Hadi bunu. Evet, bunu da aldık. üç iki. Bence ilk üç yük bizi kurtarabilir arkadaşlar diye tahmin ediyorum. Biz bu Sprout'u alsak işimiz bayağı bir kolaylaşacak. Sprout çok sıkıntılı. Sprout nerede? Ah, bunlar şimdi ikisi savaşıyor ya. Ben gidiyorum. Böyle adamın kelleyi alıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on dakika oldu arkadaşlar. Sizce videom nasıl oldu? Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.